Hanımlar, memnuniyet garantili muhteşem takımla sizlerleyim. Ürünümüzün kumaşı modal kumaştan üretilmiştir. Sizlerin de bildiği oyşo kumaştır. Rahatlığından ödün vermeyen hanımlarımızın tercihi olacak muhteşem bir takımdır. Tunik boyumuz doksan santim. Yanlarda cepleri bulunmaktadır. Önden çıt çıtlıdır. Seyyar kuşağımız bulunmaktadır. Pantolonumuzun beli lastikli ve yüz santimdir. Üstelik elli altı bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk bej, yağ yeşili, kahverengi, antrasit, haki, siyah, zümrüt, gri ve lila olmak üzere tam dokuz renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M ve WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.